80. Bölüm Muhabbet ve Nefis Muhasebesi. Süfyan-ı Sevri rahmetullahi aleyh der ki, muhabbet Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme uymaktır. Bir başkası şöyle der, muhabbet zikre devam etmektir. Diğer biri şöyle der, muhabbet sevileni her şeye tercih etmektir. Başka bir zat şöyle der, muhabbet dünyada kalmaktan hoşlanmamaktır. Bütün bunlar muhabbetin değişik yönlerine ve semerelerine işaret eder. Fakat bunlar muhabbetin asıl manasını ortaya koymamışlardır. Ariflerden birine göre muhabbet mahbubdan bir manadır ve kalpler onu idrakten aciz, diller onu ifadede yetersizdir. Cüneyd-i Bağdadi rahmetullahi aleyh der ki, Allahu Teala Celle Celaluhu başka şeylerle alakası olanlara muhabbetini haram kılmıştır. Her muhabbetin bir bedel karşılığındadır. Bedel ortadan kalkarsa muhabbet de ortadan kaybolur. Zünnun-u Misri rahmetullahi aleyh şöyle der: Allah'ı sevdiğini gösterenlere Allah'tan başkası önünde alçalmaktan sakın deyiver. Şibli rahmetullahi aleyhe sorarlar. Arif kimdir ve muhabbet sahibi nasıl olur bize açıkla. Şöyle cevap verir. Arif konuşursa helak olan, muhabbet sahibi ise susarsa helak olan kişidir. Sonra şu şiiri okur. Ey efendi ve cömert olan, muhabbetin gönülde taht kurmuş. Ey göz kapakları üzerinden uykuyu alan, neye duçar olduğumu sensin bilen. Başka bir şair şöyle der. Şaşarım ben şu söz sahibine, sevgilimi yad ettim. Hiç unuttum mu ki hatırlayıp yad edeyim. Seni anarken ölür sonra tekrar dirilirim. Hüsnü zannım olmasa yaşayamazdım. Ümitle dirilirim, şevkle ölürüm. Senin için kaç defa dirilir, kaç defa ölürüm. Muhabbetinden kadehler dolusu içtim, ne içecek bitti, ne de ben suya kandım. Keşke hayalin gözümün önüne dikilseydi ve bir an ondan kayan gözlerim kör olsaydı. Rabiatul Adeviye rahmetullahi aleyh bir gün der ki, kim bizi sevgilimize götürür? Yanındaki hizmetçi kadın der ki, sevgilimiz yanımızdadır fakat dünya bizimle onun arasını açıyor.
İbnül Cela rahmetullahi aleyh der ki, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu İsa aleyhisselama şöyle vahyetti. Bir kulun kalbinde dünya ve ahiret sevgisi bulunmadığına muttali olursam, onu muhabbetimle doldururum ve himayem altına alırım. Söylendiğine göre bir gün Semnun muhabbet hakkında konuşurken bir kuş önüne konar. Hiç durmadan yeri gagalamaya başlar ve nihayet aşırı kan kaybından ölür. İbrahim bin Ethem rahmetullahi aleyh şöyle der. Allah'ım, biliyorsun ki bana lütfettiğin muhabbetin, zikrine verdiğin ünsiyetin ve azametini tefekkür imkanı tanıman yanında cennetin sivrisineğin kanadı kadar değeri yoktur. Seriyyüs Sakati rahmetullahi aleyh şöyle der. Allah'ı seven yaşar, dünyaya meyleden hedefi şaşırır. Ahmak sabah akşam boşa gidip gelir. Akıllı olan araştırır. Nefis muhasebesi. Nefsi muhasebeye çekme konusuna gelecek olursak, bu hususta Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve herkes yarına ne hazırladığına baksın. Allah'tan korkun. Çünkü Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Bu ayet-i kerimede nefis muhasebesine dikkat çekilmekte, herkesin ne gibi ameller işlediğine dönüp bakması istenmektedir. İşte bu sebeple Hazreti Ömer radıyallahu anh demiştir ki, hesaba çekilmezden önce siz kendi kendinizi hesaba çekin. Amelleriniz tartılmadan siz onları tartın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet edilir. Adamın biri geldi ve dedi ki, ey Allah'ın Resulü, bana nasihat et. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sordu, sen nasihat mı istiyorsun? Adam evet dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir iş yapmaya niyetlendiğin zaman sonucunu iyi düşün. Eğer doğru olduğunu görüyorsan onu yap. Şayet sana yanlış geliyorsa onu bırak. Bir haber de şöyle varit olmuştur. Aklı başında bir kişinin 4 ayrı vakti olması gerekir ve bu vakitlerden birinde kendisini hesaba çekmelidir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Ey müminler! Hep birden Allah'a tövbe ediniz ki kurtuluşa eresiniz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu burada tövbeyi emretmektedir. Tövbe ise bir fiili işledikten sonra dönüp ona bakmayı, bir muhasebe yapmayı ve pişmanlığı gerektirir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Ben günde 100 defa Allahu Teala'dan istiğfar diler ve tövbe ederim. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Takvaya erenler var ya, onlara şeytan tarafından bir vesvese dokunduğunda Allah'ın emir ve yasaklarını hatırlayıp hemen gerçeği görürler. Hazreti Ömer radıyallahu anh'tan nakledildiğine göre akşam olunca kamçısıyla ayaklarına vurur ve bugün ne amel işledin derdi. Meymun bir Mihran şöyle der. Bir kişi iş ortağının kendisini sorguladığından daha sıkı bir şekilde nefsini hesaba çekmedikçe muttakilerden olamaz. Her ortak iş sonunda birbirlerini karşılıklı olarak hesaba çekerler. Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz şöyle rivayet eder. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh vefatı esnasında dedi ki, İnsanlar içinde bana Ömer'den daha sevimlisi yoktur. Bu sözü söyledikten sonra kızına nasıl demiştim diye sordu. Hazreti Ayşe söylediği sözü kendisine tekrar edince sözünü şöyle değiştirdi. İnsanlar içinde benim için Ömer'den daha değerlisi yok. Şuna dikkat et. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh sözü bitirdikten sonra nasıl onun üzerine düşünmüş, ne söylediğini araştırmış ve sözünü düzeltme yoluna girmiştir. Ebu Talha radıyallahu anh'ın başından geçen hadise de buna benzer. Ebu Talha radıyallahu anh bahçesinde namaz kılarken bahçenin içinde ağaçların üzerinde uçan bir kuş kendisini fazlasıyla meşgul etmişti. Bunun üzerine düşündü ve namazda meşgul olarak kaybettiklerine pişmanlık maksadıyla ve bu sevabı elde etmek umuduyla bahçesini Allah yolunda tasadduk etti. İbn-i Selam radıyallahu anh'ın başından geçen hadisede de böyle bir muhasebe gayesi vardı. İbn-i Selam radıyallahu anh sırtında odun yüklü olduğu halde çarşıdan geçiyordu. Kendisine dediler ki, ey İbn-i Selam, neden sen taşıyorsun? Senin evinde bu işleri görecek yeteri kadar hizmetçi ve köle var. Onlara şöyle cevap verdi. Bu işin nefsime ağır gelip gelemeyeceğini denemek istedim. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh şöyle der. Mümin nefsinin üzerinde otoriter bir yönetici gibi durur ve onu Allah rızası için hesaba çeker. Şurası bir gerçektir ki dünyada nefsini hesaba çekenlerin hesabı hafif ve hayatlarını nefis muhasebesi yapmadan geçirenlerin kıyamet günü hesabı çetin olur. Arkasından nefis muhasebesinin açıklamasını yaparak şöyle dedi. Mümin ansızın nefsinin hoşlandığı bir şeyle karşı karşıya kalır ve der ki, vallahi sen benim hoşuma gidiyorsun. Sana ihtiyacım da var. Fakat heyhat, senin ile benim aramda engel var. Bu bir ameli işlemeden önce yapılan muhasebedir.
Bazen nefis bir işte aşırıya gider ve ifrat yolunu tutar. O zaman bir işi yaptıktan sonra hesaba çekmek üzere nefsine döner ve der ki, bu davranışı neden yaptın? Bununla neyi kastettin? Vallahi bunun için geçerli bir mazeret yok. Vallahi Allah yardım ederse bunu bir daha ebediyen işlemeyeceğim. Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle der. Bir gün Ömer bin Hattab radıyallahu anh'ın evden çıktığını işittim. Ben de onunla birlikte çıktım. Derken bir bahçeye vardık fakat aramızda bir duvar vardı. Orada şöyle dediğini işittim. Müminlerin halifesi Ömer bin Hattab ha? Vah vah. Yemin ederim ki ya Allah'tan korkar takva sahibi olursun yahut mutlaka azaba çarpılırsın. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Kendini kınayan yani pişmanlık duyan nefse yemin ederim ki diriltilip hesaba çekileceksiniz. Bu ayeti kerimenin tefsiriyle ilgili olarak Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh şöyle der. Mümin kul bu sözü niçin söyledin, bu yiyeceği neden yedin, bunu neden içtin diyerek nefsini kınamaktan ve hesaba çekmekten geri durmaz. Günahkar ise nefsini hiç kınamadan ömrünü geçirir. Malik bin Dinar rahmetullahi aleyh şöyle der. Nefsine karşı dönüp sen şu hataları işlemedin mi? Şu kusurları sen yapmadın mı diye onu hesaba çeken, sonra onu kötüleyen, sonra da nefsine yular takıp bu yuları Allah'ın kitabına bağlayan ve onun güdüne giren kula Allah rahmetini versin. İşte bu nefsi kınamaktır. Meymun bin Mihran rahmetullahi aleyh şöyle der. Takva sahibi mümin, zalim bir hükümdardan ve cimri bir ortaktan daha çetin bir şekilde nefsini hesaba çeker. İbrahim et-Teymi rahmetullahi aleyh şöyle der. Bir defasında nefsimi şöyle düşündüm. Cennetin içinde meyvelerinden yiyor, nehirlerinden içiyor ve genç kızlarla kucaklaşıyordum. Sonra da nefsimin cehennemin içinde olduğunu düşündüm. Zakkum yiyor, kan ve irin içiyor, zincirlere ve kelepçelere vurulmuş demir topuzlarla dövülüyordu. Sonra nefsime döndüm ve dedim ki, ey nefsim, bu ikisinden hangisini istiyorsun? Nefsim bana şöyle cevap verdi. Dünyada bulunup hayırlı amel işlemek istiyorum. Ben de kendisine dedim ki, şimdi güvendesin. Fırsat elindeyken hayırlı amel işle.
Malik bin Dinar rahmetullahi aleyh şöyle der. Haccac'ın bir hutbesinde şöyle dediğini işittim. Hesabı başkasının eline düşmeden nefsini hesaba çeken kişiye Allah rahmetini versin. Amellerin dizginini eline geçirerek ne için amel işlediğine dikkat eden kula Allah rahmetini versin. Ölçüsüne dikkat eden kula Allah rahmetini versin. Tartısına dikkat eden kula Allah rahmetini versin. Beni ağlatıncaya kadar bu sözleri söylemeye devam etti. Ahnef bin Kays'ın arkadaşlarından biri anlatır. Onunla arkadaşlık yaptım. Yanında olduğum zamanlar gece namazlarının çoğunluğunu dua oluştururdu. Lambanın yanına gelir, ateşin hararetini iyice hissedinceye kadar lambanın üzerinde tutar ve sonra nefsine şöyle derdi. Ey Ahnefçik! Falan gün falanca işi neden yaptın? Filan gün filanca işi neden yaptın?